O benim aşık olduğum prenses yerine eşofmanlı bir normalliğe bıraktı. Tabi bu tutkuyu erkek açısından öldüren bir şey. Senin de kendini prenses gibi hissetmene engel olan bir şey. Gri eşofman üstünden çıkmıyor tüm gün. Günün sonunda şöyle bir modda. Akşam oldu zaten, şimdi ne yapacağım yani? Niye üstümü değiştireyim? Şimdi sen bir başkası için üstünü değiştirmiyorsun. Sen bir prensessin. Önce kendin bunun farkında olacaksın. Kendin için yapacaksın. Sabah yataktan kalktığında modum düşük, üstümü değişecek vaktim yok, çocuklarım yüzünden pijamamı bile üstümden çıkaramadım daysan tükenmişlik yaşayacaksın. Fakat sabah kalktın, çocuklarını gönderdin, gittin yeni bir eşofman giydin. Bu kendin için yaptığın bir özgürleşme formu. Kendini iyi hissetmen için önce sen kendine saygı duyacaksın. Kadın otantik benliğine geri döndüğünde masal bitmeyecek.
Hocam evlendik, masal bitti mi?
Yeni bir masal yazılıyor. Prens, prenses bir önceki masalda. Öpen bir prens, beyaz atlı prens, uyanan güzel vesaire, değil mi? Şimdi yeni bir masal yazma zamanı. Artık bir meyve gelecek. Artık saraya girdiler. Kötü cadı var, sarmaşıklar, kötü sarmaşıklar vesaire. Hikaye canlanıyor, hareketleniyor. Masalı kendimiz yazıyoruz. Kurguyu kendimiz yapıyoruz. Masalın nasıl ilerleyeceğine kendimiz karar veriyoruz. Şimdi dışarıdaki etkenleri masalın içine ne kadar sokarsan o prens ve prensesi öldürürsün.
Dışarıdaki etkenler derken hocam başka kişiler mi?
Kötü cadılar, kara büyüler, tilkiler, kurtlar, kurnazlar, değil mi?
Kaynana, görümce.
Artık o kötü cadı kavramına kim giriyorsa bazen en yakın arkadaşlarımız, seni manipüle eden her şey. İzlediğin bir dizi, öğleden sonranın bütün gününü geçirdiğin o kara kutunun karşısındaki boş programlar, seni orada sürekli fişekleyen, sürekli seni manipüle eden, sürekli dolduran, sürekli başka bir dünyaya özendiren bir diğer alem. Seni kendi aleminden uzak tutan şey senin masalını bitirebilir. Peki ben kendi masalımı nasıl yazacağım? Kendi masalında kalarak yazacaksın. Birkaç gün önce uzun yolculuk yapıyorum. Instagram'da, sosyal medyada bir Reels paylaştım. İçimden geldiği için paylaştım. Ben eşime olan aşkımı yukarıda tutmak için ve yüksek tutmak için ne yaparım biliyor musun? Arabesk dinlerim. Arabesk takılırım. Hemen açarım Müslüm, Orhan vesaire vesaire. Böyle içindeki o aşk cümleleri beni ona götürür. İçim titrer. Onsuz olamayacağımı, neden olamayacağımı fark ederim. Ve böyle hemen içimden ona bir mesaj atmak geçer. İşte bu aşkı canlı tutan bir masalsı harekettir. Şimdi biz maalesef Gerçekten artık bunlardan o kadar uzak ilişkiler kuruyoruz ki sığlaştırdık kendimizi. O yüzden ben diyorum ki masalsı hareketlerde bulunmak masalı canlı tutar.
Yani diyorsunuz ki hocam, masal prensesi gibi davranmazsanız o masalın içinde olamazsınız.
Evet, tabii ki. Mesela siz bir erkek olarak bana şunu söyleyebilirsiniz. Yani o benim aşık olduğum prenses yerine eşofmanlı bir normalliğe bıraktı. Şimdi cümleyi doğru.
Gri eşofmanlı bir kadın geldi.
Tabii bu tutkuyu erkek açısından öldüren bir şey. Senin de kendini prenses gibi hissetmene engel olan bir şey. Günün sonunda nereye dönüyoruz? Biz olmaya çalışırken ben olmayı unuttum. Flört ettiğim dönemdeki canlılığım, enerjim, hareketim, coşkum yok diyen kadın var ya. O kadının canlılığını, enerjisini kaybetmesinin sebebi öğrendiği şekilde, yani gri eşofman üstünden çıkmıyor tüm gün. Bütün gün maruz kaldığı hikayeler negatifte ve günün sonunda şöyle bir modda. Akşam oldu zaten, şimdi ne yapacağım yani? Niye üstümü değiştireyim? Şimdi sen bir başkası için üstünü değiştirmiyorsun. Sen bir prensessin. Sen bir kraliçesin. Önce kendin bunun farkında olacaksın. Kendine ne kadar kraliçe gibi davranıyorsun? Kendine ne kadar değer veriyorsun? Kendi enerjini ne kadar yukarıda tutuyorsun?
Hocam peki o evde beyaz atletle dolaşan erkek de bir prensesi hak ediyor mu?
<laughs> Kurbağa prens.
Onu öperek kurbağadan prense dönüştürmek mümkün ama.
Prenses prenses olduğunda onu öperek atlet yerine kendi istediği o forma getirebilir. Önce kendimize bakıyoruz. Ne yaparsan yap önce kendinde, önce bir kendini sorgulayacaksın. Karşı taraftan önce, önce kendine, kendimize bir soralım. Ben bir hafta boyunca her gün sabah kalk, kimse demiyor sana kalk da böyle şıkır şıkır. Bu sefer de yani şöyle bir tepki de <laughs> olmasın. Hayırdır yani bizim hanıma bir şey oldu. Buraya da girmemesi gerekiyor. Her şey dozunda, ölçüsünde. Bak diyorum ki kendin için yapacaksın. Kendin için eşofmanla kalmak seni mutlu ediyorsa eşofmanla kalabilirsin. Fakat sabah yataktan kalktığında modum düşük, üstümü değişecek vaktim yok, çocuklarım yüzünden pijamamı bile üstümden çıkaramadım daysan tükenmişlik yaşayacaksın. Fakat sabah kalktın, çocuklarını gönderdin, gittin yeni bir eşofman giydin. İki allık sürdün, neyse kendi öz bakımını yaptın. Bu kendin için yaptığın bir özgürleşme formu. Herkes şıkır şıkır olmak zorunda değil. Ben de kalkıp da topuklularımla dolaşmıyorum evde. Fakat her sabah kalktığımda yaptığım rutinlerim vardır benim. Elimi yüzümü yıkarım. Kendimi bir prenses gibi o gün nasıl görmek istiyorsam üstümü giyinirim. Hafif bir makyaj yaparım.
Ve aynada kendime derim ki çok güzelsin. Burada kilonun önemi yok, saçının önemi yok, tipinin önemi yok, renginin önemi yok. Yani kendini iyi hissetmen için önce sen kendine saygı duyacaksın. Otantik benliğine geri dönmek zorundasın. Kadın otantik benliğine geri döndüğünde masal bitmeyecek. Kadın otantik benliğinde olmazsa evet üzgünüm, masal bitiyor.